Hocam 90+'larda yine çok tartışılan bir Sallai Skriniar pozisyonu var. Hava topu mücadelesi. Bu pozisyonla ilgili neler söylemek istersin?
Hocam şimdi bu pozisyon gene tekrar söyleyelim. Sahada hakem tarafından verilmesi gereken kararlardan biri. Çünkü yoruma açık bir pozisyon. Hakemin bunu nasıl gördüğüyle alakalı. Çünkü niye? Şöyle. Sallai de önce top için bir sıçrama hareketi yapıyor. Fenerbahçeli Skriniar da geriye doğru gelirken bir top için sıçrama hareketi yapıyor ve bu ikisi de ortak topa sıçrıyorlar. Şimdi ortak topa sıçrama sırasında bir işte böyle ellerin illegal kullanımı dediğimiz bir şey yok esasında. Bu tamamen omuzun arka tarafıyla bir şarj var. Pozisyona şu anda karşımda da izlediğim için çok rahat tarif edebiliyorum. Burada hakem eğer bu şarjı bir dikkatsiz hareket olarak kabul etseydi evet penaltı kararı verirdi. Çünkü Galatasaraylı oyuncu topla burada esasında oynamıyor, oynayamıyor. Fenerbahçeli oyuncu daha çok topa doğru yapıyor. Ama şunun farkını söyleyelim. Bu Çaykur Rize Fenerbahçe maçında bir pozisyon vardı ligin ilk yarısında. Fenerbahçeli oyuncu havada, Rizeli oyuncunun ayakları yerdeyken şarj yapmakla iki oyuncunun da ayakları havadayken birbirlerine havada şarj yapmaları farklı değerlendirilir. Çünkü siz eğer biri yerde biri havadaysa yerdeki olanı yerden güç alacağı için rakibine etkisi farklı. Ama ikisi beraber sıçramış top için birbirlerine doğru giderken bu havadaki karşılaşmalarına sanki omuz omuza mücadeleymiş gibi görebilirler hakemler.